Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada anne olmak. Rüyada anne olmak, hayırlı bir rüya olup, rüyayı gören kişinin hayatının bolluk ve bereket içinde geçeceğini gösterir. Sıkıntıda olan kişi rüyasında anne olduğunu görürse sıkıntılarından kurtulacak ve muradına erecektir. Kişi, ileriye dönük projeler gerçekleştir ve ailesini kalkındıracak işlerde bulunur. Aile ve yakın çevresi, rüyayı gören kişiyi seviyor ve değer veriyor. Rüyada başkasının anne olduğunu görmek. Rüya sahibi kendine gelen kısmeti başkasına kaptıracak anlamına gelir. Fırsatları yanlış değerlendireceği gibi ileride pişmanlıkta duyacaktır. Çok zamandır görmek istediği kişiyle karşılaşacağı için sevinir. Birinden yardım alacak ve sıkıntılarını düzene koyacak. Akraba ilişkileri de düzene girer. Rüyada anne olmamak. Ruhsal açıdan bunalım içine gireceğine ve sıkıntı içine düşeceğini gösterir. Rüya sahibi bir süre daha sıkıntı içinde kalacak. Hayal kırıklıkları yaşayacağı gibi evlatlarından da iyi muamele görmeyeceğine işaret eder. Olumsuzluklar bu dönem içinde sürekli yaşanabilir, kişi hayatına çok dikkat etmeli. Para sıkıntısı çekenler ise umdukları parayı bulamayacakları için bir dönem borç içinde kalabilirler. Rüyada anne olmak ve çocuğunu emzirmek. Rüyasında anne olup bebeğini kucağına aldığını görmek çok hayırlı bir rüya olup, sıkıntıların sona ereceğini gösterir. Para sıkıntısı çekenler için müjdeli haberler yaşanır ve maddi sıkıntılardan kurtulurlar. Çocukları hayırlı olacak ve ileride de çocuklarından manevi destek alacaklar. Bu rüya çok hayırlı olup, kişinin ruhsal sıkıntılarının da sona ereceğini gösterir.